Hastamız beyin kanaması geçirdi ve yaklaşık bir hafta kadar hastanede takip edildikten sonra taburcu edildi. Eve geldiğinde yürüyemeyen, kendi kendine yemek yiyemeyen, hiçbir ihtiyacını kendisi karşılayamayan bir durumdaydı.
Babaannem beyin kanaması sonucunda ağır bir felç e, geçirdi. Hastaneden taburcu olduktan sonra asıl süreç bizim için o zaman başladı. Çünkü kendi kişisel ihtiyaçlarını karşılamayacak seviyedeydi.
Bu süre zarfında hastamızın ciğerlerinde zatürre gelişmeye başladı. Yani hastamızın ciğerleri vücudun ihtiyacı olan oksijeni tek başına karşılayamadı.
Ben zaten e, babaannem felçli durumda olduğu için ona artık umudumu yitirmişken bir de üstüne zatürre hastalığı geçirince artık umudumuz tamamen bitmişti.
Eskiden sadece yoğun bakımlarda gördüğünüz görüntüler artık evde. Hasta bir yandan oksijen alıyor, damar yolu açık, burnuna takılmış nazogastrik sondadan besleniyor. Her şey takip altında. Hasta eve geldikten sonra ilk bir iki hafta önce hastalığının toparlaması gerekiyor. Bu süre içerisinde biraz enerji biriktiren hasta fizik tedavi uygulamalarıyla beraber kaybettiği özgürlüğünü geri alıyor.
Zatürreyi iyileştirmeyi bırakın, ayağa kaldırdılar. Ee, babaannem artık kimseye muhtaç olmadan tek başına yürüyebiliyor, tuvaletine gidebiliyor. Biz umudumuzu kesmişken çok daha e, şaşkın durumda kaldık açıkçası.
Umutların azaldığı her hastada Gazi Evde Bakım hastalar için ışıktır.
Hem babaanneme tıbbi olarak çok yardımda bulundular, ayrıyeten bana da psikolojik olarak da çok destek oldular. Uzaktan yetiştiler, yanımda oldular. Gazi Evde Bakım ailesine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Umarım bizim gibi e, umutsuz olan hastalara ve hasta yakınlarına umut olmaya devam edersiniz.
Siz umudunuzu sakın kaybetmeyin. Çünkü Gazi ailesi her daim yanınızda.